Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden coğrafya dersinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün coğrafya dersinde sizlerle levha tektoniğini işleyeceğiz. Evet, levha arkadaşlar, yer kabuğunun her bir parçasına biz levha adını veriyoruz. Üzerinde kara bulunan levhalar arkadaşlar kıtasal levha adını veriyoruz. Okyanus bulunan levhalara ise okyanusal levha adını veriyoruz arkadaşlar. Kıtasal levha ve okyanusal levhalardan yer kabuğu meydana geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, yer kabuğu arkadaşlar birbirinden yaklaşan ve uzaklaşan levhalardan oluşmaktaydı. Önceden arkadaşlar tek bir kıta vardı. Biz bu tek kıtaya Pangea adını veriyorduk. Sonra zamanla Pangea arkadaşlar Gondwana ve Avrasya olmak üzere iki kısma ayır, ayrılmıştır. Ve bu ayrılma hareketi devam etmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Ve kıtalar şu an birbirine yaklaşan ve uzaklaşan levhalardan oluşmaktadır arkadaşlar. Bazı levhalar birbirine yaklaşıyor, bazı levhalar ise birbirinden uzaklaşıyor. Öncelikle levhalara bakacak olursak arkadaşlar, Kuzey Amerika levhası, Güney Amerika levhası, Kokos levhası, Nazca levhası, Afrika levhası, Arabistan levhası, Avrasya levhası, Filipinler levhası, Avustralya levhası, Antarktika levhası, Hindistan levhası olmak üzere arkadaşlar yer kabuğu birçok levhadan meydana gelmektedir. Bazı levhalar birbirinden uzaklaşmakta, bazı levhalar ise birbirine doğru yaklaşmaktadır arkadaşlar. Önceden dediğim gibi arkadaşlar tek bir kıta vardı. Bu tek kıtaya ise Pangea adını veriyor, veriyoruz. Sonra zamanla arkadaşlar bu kıtalar ayrılmaya başlamıştır ve günümüzdeki halini almıştır. Şu an günümüzde de hala levhalar birbirine doğru e, uzaklaşan levhalar ve yaklaşan levhasa, levhalar ve yana doğru hareket eden levhalardan oluşmaktadır arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Levhalar sıvı akışkan olan mantonun üzerinde bulunmaktadır. Magmanın ısınarak yukarı doğru hareketlenmesiyle oluşan konveksiyonel akımlar levhaların hareket etmesine neden olmuştur arkadaşlar. Bu harekete biz levha tektoniği adını veriyoruz. Levha tektoniği kuramı bin dokuz yüz on beşte Alman bilim adamı Alfred Wegener'ın ortaya attığı kıtaların kayma teorisine dayanmaktadır arkadaşlar. Evet, şu anda günümüzde dediğim gibi birbirine doğru yaklaşan, uzaklaşan ve yanal şekilde hareket eden levhalar bulunmaktadır. Evet, örnek verecek olursak arkadaşlar mesela Afrika ile Güney Amerika levhası birbirinden ne yapıyor arkadaşlar? Uzaklaşıyor. Geçmişte arkadaşlar Afrika ile Güney Amerika levhası birleşik durumun, durumdaydı. Levhalar, kıtalar birbirini tamamlayar, tamamlar şekildeydi arkadaşlar. Bir Yapbozun parçaları şeklinde birbirini aslında tamamladığını söyleyebiliriz. En güzel örneği de arkadaşlar Afrika kıtası ile Güney Amerika kıtası. Ne olmuş arkadaşlar? Zamanla bu kıtalar ayrılmış, bu levhalar ayrıldığını söyleyebiliriz. Yine arkadaşlar Pasifik levhasıyla e, Kokos levhası birbirinden uzaklaşıyor. Yine Pasifik levhasıyla arkadaşlar Güney Amerika levhasının birbirinden uzaklaştığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Arabistan levhası ile Afrika levhası yine arkadaşlar birbirinden uzaklaştığını söyleyebilirim. Yine arkadaşlar Hindistan levhası ile Afrika levhası birbirinden uzaklaşıyor sevgili arkadaşlar. Yaklaşan levhaları ise arkadaşlar yaklaşan levhaların sayıca daha az olduğunu söyleyebilirim. Ee, Avrasya levhası ile Hindistan levhası birbirine doğru yaklaştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Yine Avrasya levhası ile Pasifik levhasının birbirine doğru yaklaştığını söyleyebilirim. Evet, dünya üzerinde birçok levha olduğunu söyleyebilirim. Birbirine doğru yaklaşan, uzaklaşan ve yana şekilde hareket eden levhalardan oluşmaktadır arkadaşlar yer kabuğu. Evet, kıtaların kayma kuramı arkadaşlar. Bu kuramı kim bulmuştu? Alfred Wegener bin dokuz yüz on beşte arkadaşlar Alfred Wegener tarafından ortaya atılmış bir kuramdır kıtaların kayma kuramı. Kıtalar başlangıçta Pangea adı verilen tek kara parçasından oluşmaktaydı. Evet, tek kara parçası bulunmaktaydı arkadaşlar. Bu tek kara parçasına biz Pangea adını veriyoruz. Eskiden Avrupa, Kuzey Amerika, Afrika, Güney Amerika, Hindistan, Antarktika, Avustralya gibi levhalar arkadaşlar bir arada bulunmaktaydı. Biz bu kıtaların bir arada bulunduğu haline Pangea adını veriyoruz. Pangea demek tek kara parçası, tek kıta demek arkadaşlar. Pangea'yı da çevreleyen tek okyanus bulunuyordu arkadaşlar. Bu okyanusa ise Pantalasya adı verilmekteydi arkadaşlar. Geçmişte Pangea ve Pantalassa adını verdiğimiz arkadaşlar tek kıta ve tek okyanustan dünya ne yapıyordu arkadaşlar? Oluşuyordu. Evet, zaman içinde yer kabuğunun hareket etmesiyle Pangea ikiye ayrılmıştır arkadaşlar. Özellikle yerin altında meydana gelen, mantoda meydana gelen konveksiyonel hareketlere bağlı olarak arkadaşlar zamanla e, kıtalar birbirinden ayrılmıştır. Kuzeye Lavrasya, güneye ise Gondwana hareket etmiştir arkadaşlar. Arada ise bir Tetis denizi oluşmuştur. Hatırlarsak tek bir okyanus vardır demiştik. Artık tek bir denizimiz oluşuyor arkadaşlar. Lavrasya ve Gondwana hareket etmesiyle arada Tetis denizinin oluştuğunu söyleyebilirim. Evet, bu kıtaların kayma teorisinin ispatı olarak ise arkadaşlar kıta kenarları birbirine uyumludur. Örneğin Güney Amerika ve Afrika kıtasını örnek verebiliriz. En güzel e, örnekleri arkadaşlar Güney Amerika ve Afrika kıtasıdır. Afrika kıtası ve Güney Amerika kıtası arkadaşlar geçmişte birleşik haldeydi. Zamanla ayrılmıştır. Bakacak olursak bir yapboz parçası gibi birbirini tamamladığını söyleyebilirim sevgili gençler.
Evet, kıta kenarları birbirine uyumludur. Geçmişte kıtalar birleşik olduğunu kanıtıdır sevgili gençler. Evet, ikinci kanıt olarak ise benzer yaşlı kaya grupları bugün farklı konumlarda olan kıtalarda bir bütünün parçaları şeklinde yer almaktadır. Evet, benzer yaşlı kaya gruplarını arkadaşlar Grönland'da, Kuzey Amerika'da, İskandinav Dağları'nda, Atlas Dağları'nda arkadaşlar benzer yaşta kaya gruplarına rastlıyoruz. Bu da yine kıtaların geçmişte birleşik olduğunun kanıt olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, üçüncü kanıt olarak ise arkadaşlar Paleozoik dönemde, Paleozoik dönem birinci jeolojik dönemdir arkadaşlar. Paleozoik döneme ait buzul izlerinin Antarktika, Güney Amerika'nın güneyi, Güney Afrika, Hindistan, Avustralya'da benzer olması, bu kıtaların Paleozoik dönemde Güney Kutup bölgesinin çevresinde birleşik halde bulunmasını kanıtlar. Yine arkadaşlar birinci jeolojik zamanda Antarktika'da, Güney Amerika'da, Güney Afrika'da, Hindistan'da, Avustralya'da benzer buzul izlerine rastlanılmaktadır. Yine geçmişte Paleozoik dönemde kıtaların birleşik halde bulunduğunu söyleyebiliriz. Evet, dördüncü kanıt ise arkadaşlar, son kanıt ise Mesosaurus adlı canlının fosillerinin Güney Amerika'nın doğusu ile Güneybatı Afrika'da bulunması. Evet, Mesosaurus adlı canlı arkadaşlar Güney Amerika ve Afrika'da fosil örneğine rastlanmıştır. Yine ne diyebiliriz? Güney Amerika ve Afrika'nın geçmişte e, birleşik halde bulunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu dört özellik arkadaşlar kıtaların kayma teorisinin ispatı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bugün sizlerle arkadaşlar levha tektoniğine değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.